İnsanlar 70 yaşına geldiğinde genellikle kas kütlelerinin yaklaşık %40'ını kaybetmiş oluyorlar ve çoğu zaman bunun farkında bile değiller. Sessizce ilerleyen bu düşüşe sarkopeni adı veriliyor ve her geçen gün bağımsızlığı adım adım azaltıyor. Johns Hopkins Üniversitesi'nden elde edilen veriler endişe verici bir örüntüyü ortaya koyuyor. Ciddi kas kaybı yaşayan yaşlı yetişkinlerde hareket kabiliyeti sorunları geliştirme olasılığı tekerlekli sandalye veya bakım evine mahkum olma riskini 3 kat arttırıyor. Dikkat çekici olan şu ki, kas kaybı 65 yaş sonrasında çok daha hızlı ilerliyor. Fakat çoğu kişi bunu sadece yaşlanmanın doğal bir parçası olarak görüyor. Böylece aslında büyük ölçüde önlenebilir olan küresel bir problem göz ardı edilmiş oluyor. Çoğu zaman doktorlar kas kaybının temelinde yatan ve yaşlıların çok büyük bir kısmında görülen önemli bir vitamin eksikliğini gözden kaçırıyor. Aslında %78'i bu ihmal edilen besin öğesinden yoksun. Ve bu da bağımsız şekilde bu ihmal edilen besin öğesinden yoksun. Ve bu da bağımsız şekilde yaşamlarını sürdürme yeteneklerini ellerinden alabiliyor. Yine de ufak da olsa bir umut ışığı var. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nün yeni araştırması, kas erimesini tersine çevirebilecek özellikte 6 vitamin ve besin maddesinin olduğunu ortaya koydu. Üstelik bunlar 70'lerinde ve 80'lerinde olanlar için bile faydalı olabilir. En şaşırtıcı olan da en umut vaat eden takviyenin doktorların yaşlı hastalarına kas sağlığı hakkında konuşurken neredeyse hiç bahsetmediği bir bileşeni içermesi. Araştırmalar bunun 14 gün gibi kısa bir sürede insanların %87'sinde kas kaybını tersine çevirmeye yardımcı olabileceğini gösteriyor. Büyük ihtimalle günlük beslenmeniz bu bileşiği yeterli miktarda sağlamıyor. Bu bulgu özellikle dikkat çekici çünkü çalışmaya katılanların %92'si fizik tedaviden fayda görememelerine rağmen kendi başlarına merdiven çıkmak ve alışveriş poşetlerini taşımak gibi günlük rutinlerinde büyük ilerleme de kaydettiler. Daha derine inmeden önce yorumlara nereden izlediğinizi yazmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenip güncellemeler için abone olun. Hemen başlayalım. 6. sırada koenzim Q10 ya da kokon var. Teknik olarak bir vitamin olmasa da kokon yaşlı yetişkinlerde kası korumak için hayati bir bileşiktir. Kas hücrelerinin içindeki enerjinin üretildiği gerçek merkezde işler. Çoğunlukla hücrenin enerji üssü olan mitokondrilerde bulunur ve vücudun toplam enerji arzının %95'inden fazlasını üretmekten sorumludur. Yaş ilerledikçe kokon seviyeleri %65'e kadar azalabilir. Bu da kasların güçlü kasılması ve verimli şekilde toparlanma yeteneğini doğrudan etkiler. Hücresel enerjideki bu düşüş, pek çok yaşlının sadece yaşlanmanın bir parçası olarak düşündüğü güçsüzlük ve yorgunluğun başlıca nedenidir. Özellikle endişe verici olan, kolesterol için en çok reçete edilen ilaçlardan biri olan statinler başta olmak üzere, yaygın olarak kullanılan birçok ilacın vücuttaki CoQ10 seviyelerini keskin şekilde düşürmesidir. Bu, yaşa bağlı CoQ10 düşüşü sorununu daha da kötüleştirir. Çünkü bu ilaçlar zaten doğal olarak azalan CoQ10 seviyelerini daha da azaltır. Araştırmalar, statin kullanan yaşlı yetişkinlerin %60'ından fazlasının kas ağrısı, yorgunluk veya güçsüzlük gibi semptomlar yaşadığını ve bunun düşük CoQ10 seviyelerine bağlanabileceğini göstermektedir. Çoğu yaşlı yetişkin için tipik olarak önerilen günlük doz 100 ile 200 mg arasındayken, statin tedavisi görenler genellikle 200-300 mg aralığında daha yüksek dozlarda daha büyük faydalar görür. Fakat yağlı balıklar ve tam tahıllar gibi gıdalar CoQ10 sağlar. Ancak vücudun ihtiyacını karşılayacak, özellikle terapötik amaçlar için yeterli miktarda değildir. Bu nedenle birçok durumda takviye alınması gerekir. Takviye için Doctor's Best High Absorption CoQ10 with BioPerine mükemmel bir seçenektir. Çünkü karabiber ekstresi emilimi %30'a kadar artırır. Bu ürün hali hazırda aktif olan ve kaslar tarafından hemen kullanılabilen ubiquinol formunda CoQ10 içerir. Bir başka yüksek etkili seçenek ise Kaneka Ultra CoQ10'dur. Klinik çalışmalarla gösterildiği üzere patentli su bazlı formülasyonu sayesinde standart takviyelere kıyasla %300'e kadar daha iyi emilim sağlar. CoQ10'un sağlık üzerindeki rolüne düşen gölge yaş ilerledikçe daha da büyüyor. Yağda hapsolmuş bu besin öğesi, sindirim ateşleri zaten sönmeye yüz tutmuş yaşlılar için gitgide daha ulaşılmaz hale geliyor. Bir de D vitamini var yokluğu, sanılandan çok daha sinsi ve tehlikeli. Kırılgan kemiklerin ötesinde sessiz ve görünmez bir çöküş başlıyor. Kaslarınız D vitamini sinyallerini görmezden gelirse sessiz ve sinsice eriyorlar. Reseptörler kullanılmadan uykuya dalıyor, kas lifleri ise zayıflayıp küçülüyor. Klinik çalışmalar uyarılarını fısıldıyor, zayıf D vitamini seviyesine sahip yaşlılar, yaşıtlarının denge ya da gücünü yakalayamıyor. Hatta bir çalışma yalnızca D vitamini eklemenin düşme riskini ürkütücü biçimde %20 oranında azalttığını gösteriyor. Bu, vücut bundan mahrum kaldığında neler kaybedildiğinin kanıtı. Yine de sorunun boyutu rahatsız edici ömrün son dönemlerinde %40'tan fazlası eksiklik içinde ve dünyanın uç noktalarında yaşayan ya da koşullar nedeniyle güneşten mahrum kalanlar için olasılıklar çok daha kötü. Eğer uzuvlarınızda açıklanamayan bir ağırlık ve güçsüzlük hissediyorsanız, kan gerçekleri ortaya çıkarabilir, belki de düşük D vitaminiyle boğuşan o çoğunluğun içindesiniz. Onsuz kaslar kalsiyum yönetimini başaramaz, titremeler, koordinasyon kaybı ve yorgunluk ortaya çıkar. 65 yaş üstü için sönük bir kılavuz ışığı günde 800 ya 1000 ünite öneriyor. Ama çoğu için bu öneri çok geç geliyor. Uzmanlar arasında giderek artan bir huzursuzluk hissi hakim. Birçoğu artık yalnızca daha yüksek dozda D vitamini, 1000 ila 2000 IU arasında yaşlıların ihtiyaç duyduğu korumayı sağladığını, özellikle de güneş ışığını nadiren hissedenler için bunu sağladığını uyarıyor.
Besinde fazla teselli yok. Somon ve uskumru gibi yağlı balıklar, yumurta sarısı ve güçlendirilmiş tahıllar, serin gölgelerde yaşayanlara pek bir fayda sağlamıyor. Birçok kişi hala neredeyse umutsuzca takviyelere yöneliyor. Nature Made Vitamin D3 2000 U yumuşak jeller sıkça öneriliyor. Araştırmalar D3'ün kandaki seviyeleri yükseltmede dikiye oranla neredeyse iki kat daha etkili olduğunu gösteriyor. Saflık ve güçlülüğüne dair USP damgasının sözde kesinliği ise ancak soğuk bir teselli sunuyor. Haplardan korkanlar için Nordic Naturals Vitamin D3 var. Berrak damlaları gücünü gizlerken sıvı formda. Sadece bir damla 1000 U'yu saklar, zeytinyağı ise sessiz taşıyıcısıdır. Besini kana kaydırırken daha aşağı yağlar yalnızca oyalanır. Ancak hikayenin yalnızca bir kısmı bu. Asıl tehlike B12 vitaminiyle başlıyor. Yaş ilerledikçe vücudun B12 üzerindeki kontrolü kaybolur. Emilim önce fark edilmeden azalır. Kaslar sessizce erir, sinirler sarsıntıya uğrar. Zihin ve beden arasındaki bağ, bir zamanlar kusursuz olan o ilişki gevşemeye başlar. Daha derin ve kaçınılmaz bir çürümeye işaret eder. B12 vitamini, vücuttaki çeşitli görevleri nedeniyle kasların sağlıklı kalması için önemlidir. Sağlıklı sinir fonksiyonunu sürdürmeye yardımcı olur ve B12 eksikliği, beyninizle kaslarınız arasındaki sinyallerin bozulmasına yol açabilir. Bu bozulma, güç kaybına, koordinasyon bozukluğuna ve zamanla kas erimesine yol açabilir. Birçok yaşlı yetişkin bu sorunları yaşlanmaya bağlarken aslında B12 eksikliği yaşıyor olabilirler. Eksiklik belirtilerinin yavaş ve sinsi ilerlemesi sık sık başka yaşa bağlı sorunlar olarak yanlış yorumlanmalarına sebep olur. Özellikle metformin veya proton pompa inhibitörleri gibi ilaçları kullanan kişilerde düzenli kan testleri önerilir. Çünkü bu ilaçlar vücudun B12 emilini azaltabilir. Bu vitamin aynı zamanda kaslara oksijen taşıyan kırmızı kan hücrelerinin oluşumu için de gereklidir. Yeterli oksijen olmadan enerji azalır ve günlük aktiviteler zorlaşır. Ayrıca B12 sinirleri koruyan miyelin kılıfının da devamını sağlar. B12 seviyeleri düştüğünde bu kılıf bozulabilir ve beyninizle kaslarınız arasındaki sinyaller karışır. Bunun sonucunda titreme, yürümede dengesizlik ve beceriksiz hareketler gibi semptomlar ortaya çıkabilir. 50 yaş üzerindeki yetişkinler günde 2-4 mikrogram almayı hedeflemelidir. Fakat emilim sorunları genellikle daha yüksek dozlar gerektirir. Et, balık, yumurta ve süt ürünleri gibi gıdalar B12'nin zengin doğal kaynaklarıdır. Yaşlanmanın üzerinde bir gölge beliriyor. Çünkü 50 yaş üstü yetişkinlerin neredeyse %30'u sinsice ilerleyip vücudun gıdadan hayati B12 vitaminin alma yeteneğini sessizce sabote eden atrofik gastrit ile karşıya. Bu yavaş çürüme kendini gösterdiğinde eksiklik yüzeyin altında daha da derinleşir ve etkilenenleri dışarıdan takviye almaya zorlar. Bu alacakaranlıkta Gero Formula'nın metil B12'si öne çıkıyor. Metilkobalamin formu, Sıradan alternatiflerdeki kısa ömürlü siyanokobalaminden çok daha uzun süre dokulara işler ve orada kalır. Pastiller, iflas etmekte olan sindirim sisteminin tehlikeli koridorlarını atlatarak dilin altında hızla çözünür. Böylece artık bedenleri kendilerini yarı yolda bırakanlar için büyük bir avantaj sağlar. Bu kasvetli hayatta kalma savaşının diğer bir iddialı oyuncusu Garden of Life Vitamin Gold Raw 12. O. Canlı bakteri ve enzimlerle beslenmeyi birleştiren bu formül, doğal savunmaların zayıfladığı yerde emilimi arttırarak hassas bir koruma sunar. Spreyi artık yutkunmakta güçlük çekenler için bir can simidi olur. Her dozu biraz daha az korkutucu hale getirir. Fakat koruma ihtiyacı burada bitmez. Sıkça yalnızca bağışıklık desteği olarak küçümsenen C vitamini, kas sağlığı üzerinde de etkili olur. Zamanın gücü yavaşça kemirdiği bu dönemde kas gücüne yönelik kasvetli bir gerekliliktir. Kolajen oluşumunu sürekli destekleyerek kaslarınızın iskeletini bir arada tutar. Onları çürümenin yavaş ilerleyişine karşı yerinde sabitler. Bu bağ dokularını koruma mücadelesi yaş ilerledikçe daha da umutsuz bir hale gelir ve C vitamini vücudun gerilemesine karşı süregelen bu savaşta sadece yararlı değil, hayati hale gelir. C vitamini eksikliği kaslarımızı destekleyen yapıları sessizce aşındırır, onları giderek daha dengesiz ve incinmeye açık hale getirir. Araştırmalar, daha yüksek C vitamini seviyelerine sahip yaşlıların, daha düşük seviyelere sahip olanlara kıyasla genellikle daha güçlü kaslara ve daha sıkı bir kavrayışa sahip olduğunu, buna karşın düşük seviyeye sahip olanların ise basit işlerle daha fazla zorlandığını göstermiştir. C vitamininin başka rollerinin ötesinde, kas dokusunu oksidatif stresin amansız ilerleyişinden koruyan bir kalkan görevi de vardır. Ne yazık ki, yıllar geçtikçe serbest radikallerin yol açtığı hasar kaslarımızda yavaş yavaş birikir, zayıflığı ve erimeyi kötüleştirir, neredeyse görünmez bir biçimde bir çöküş başlatır. C vitamini, bu zararlı molekülleri savuşturmak için devreye girer. Kas hücrelerinin bütünlüğünü ve işlevselliğini olabildiğince uzun süre korumaya çalışır. Ayrıca kaslarımızın ihtiyaç duyduğu enerjiyle de bağlantılıdır. Yağın kullanılabilir enerjiye dönüşmesini sağlayan karnitin üretimine yardımcı olur. C vitamini azaldığında enerji üretme yeteneğimiz de azalır. Bu da çoğunlukla kas yorgunluğu ve kalıcı bir güçsüzlük hissiyle sonuçlanır. Yaygın tavsiye, yaşlı bireylerin günlük 75 ila 90 mcg C vitamini alması gerektiğini söylese de, bazılarına göre yaşlanan kasları gerçekten korumak için çok daha yüksek miktarlara ihtiyaç olabilir. Ana besin kaynakları, narenciye, böğürtlenler, biberler, domates, brokoli, patates yalnızca kısa süreli bir koruma sağlar. Çünkü C vitamini vücuttan rahatsız edici bir hızla kaybolur. Günlük alımdan mahrum kalındığında kas koruyucu etkiler bir anda ortadan kaybolabilir. Yabancı araştırmalardan çıkan flavonoidlerle zenginleştirilmiş C vitamini Takviye pazarında ileri bir formül olarak dolaşıyor askorbik asit, narenciye flavonoidleriyle birleşiyor. Üniversite çalışmaları bu birleşimin emilimini %35 oranında arttırdığını ve C vitamininin kas dokusunda daha uzun süre tutulmasını sağladığını iddia ediyor. Sanki bu besin vücudu terk etmeye isteksizmiş gibi. Live On Labs'ın liposferik C vitamini ise standart takviyelerin ötesinde bir gölge oluşturuyor. Onların liposomal sistemi C vitaminini fosfolipidler içinde hapsediyor ve doğrudan sistemine salıyor. Sonuçlar biyoyararlanımın %98'e kadar yükseldiğini gösteriyor. Böylece bu hayalet vitamin en çok ihtiyaç duyulan kasların derinlerine kadar ilerleyebiliyor. Magnezyum ise birçok tartışmanın kenarında sessiz bir hayalet gibi bekliyor. Fakat yokluğu kas gücünü gerilemeye sürüklüyor. Bir mineral olarak sınıflandırılan magnezyum, kas kasılması ve gevşemesinde sessizce rol alıyor, doğal bir kalsiyum bariyeri görevi görüyor. Eksikliği kasları sürekli bir gerginliğe hapsediyor. Kramplar, spazmlar ve bitmek bilmeyen bir kasılma yaratarak yavaş, amansız bir yorgunluk ve çöküşe sürüklüyor. Özellikle yaşlılarda bu durum daha fazla görülüyor. Magnezyum, hücresel süreçlerin neredeyse tümünü besleyen ATP'nin üretiminde sessiz ama hayati bir rol üstlenir. Yeterli magnezyum olmadan bizi hareket ettiren kaslar, yani kas lifleri zorlanmaya başlar. Bu mineralin eksikliği enerjiyi sessizce emer ve eskiden kolay olan işler daha ağır hale gelir. Güç ve dayanıklılığın yavaş yavaş kaybolmasına yol açar. Magnezyum ayrıca kaslarda protein üretiminin sürekli döngüsünü desteklemek için gereklidir. Ve araştırmalar seviyeler düştükçe kasların yapısını korumakta zorlandığını, bunun da yaşla birlikte gelen kas kaybının vücudu daha savunmasız bıraktığını göstermiştir. Yaşlı yetişkinlerin her gün 320 mg ve 420 magnezyum alması gerekir. Ancak bu yaş grubundaki kişilerin yarısından fazlası bu hedefe ulaşamaz. Yeşil yapraklı sebzeler, kuru yemişler, tohumlar, tam tahıllar ve baklagiller vücudun ihtiyacı olan magnezyumu sağlar. Ancak bu gıdalar günlük beslenmede sıklıkla eksik kalır. Durum, yaygın kullanılan bazı ilaçlar, diüretikler, proton pompa inhibitörleri, bazı antibiyotikler ile daha da riskli hale gelir. Zira bu ilaçlar magnezyum kaybını sessizce hızlandırabilir ve zor bir durumu daha da kötüleştirir. Magnezyum eksikliğinin birçok belirtisi yorgunluk, kas zayıflığı, kramplar, yaşlanmanın arka planda kalan gürültüsüne kolayca karışır ve gerçek neden yıllarca fark edilmeden ve tedavi edilmeden kalabilir. Özellikle yüksek derecede emilebilen formlar olan magnezyum glisinat gibi magnezyum takviyeleri fark yaratabilir.
Ancak birçok insan ihtiyaç duyduğu yardıma asla ulaşamaz. Herhangi bir takviyeye başlamadan önce bir sağlık uzmanı ile görüşmek en iyi seçeneği bulmak açısından önerilir. Ama birçok kişi için yorgun kaslar ve azalan güç, yaşlanmanın sessiz bir bölümü olarak kalacaktır. Magnezyum takviyesine başlamadan önce en iyi yüksek emilimli seçenekleri belirlemek için sağlık uzmanlarıyla görüşmek faydalı olacaktır. Magnezyum glisinat bu seçeneklerden biridir. Çünkü araştırmalar ucuz takviyelerde bulunan oksit formlarına göre 4 kata kadar daha iyi biyoyararlanım sağlayabildiğini gösteriyor. Bu magnezyum türü aynı zamanda sindirim sistemi üzerinde daha naziktir ve çoğu zaman yaşlı yetişkinlerin magnezyum takviyesini tamamen bırakmasına neden olan laksatif etkiyi önlemeye yardımcı olur. Şimdi kreatine geçelim. Kreatin sadece genç sporcular için değildir. Birçok yaşlı yetişkin kreatinin faydalarından mahrum kalıyor, oysa kreatin kas kütlesi ve gücünü korumada kilit bir rol oynayabilir. Çoğu besinden farklı olarak kreatin kaslarda fosfokreatin seviyelerini artırarak çalışır ve ATP üretimini destekler. Bu da hızlı ve yoğun hareketler için ana enerji kaynağıdır. Merdiven çıkmak, ayağa kalkmak veya dengeyi sürdürmek gibi günlük aktiviteler bu sisteme bağlıdır ve yaş ilerledikçe bu hareketler giderek zorlaşır. Bu da bağımsızlığı olumsuz etkileyebilir. Kreatini yaşlı yetişkinler için özellikle değerli yapan şey, uydu hücrelerinin büyümesini artırabilmesidir. Bu hücreler kas onarımı ve gelişimi için kritik öneme sahiptir. Kişiler 60 yaşını geçtikçe uydu hücresi aktivitesi keskin bir şekilde azalabilir. Bazen yarı yarıya düşer ve bu da kas dokusunu sağlıklı tutma yeteneğini büyük ölçüde sınırlar. Çalışmalar kreatin takviyelerinin kaslardaki uydu hücre aktivasyonunu %35'e kadar artırabildiğini gösteriyor. Bu da yaşla birlikte genellikle azalan kas onarım kapasitesi için yeniden bir umut ışığı sunuyor. Yaşlı yetişkinlerle yapılan denemeler, kreatinin hafif direnç antrenmanı ile birlikte alınmasının yalnızca 12 hafta içinde kas gücünde %14'lük bir artış sağladığını ve yaklaşık 1 kilogram yağsız kas kütlesi eklediğini ortaya koyuyor. Bu, yalnızca egzersizle çok daha uzun sürede elde edilebilecek sonuçlar. Bu küçük kazanımlar, günlük işleri biraz daha kolay hale getirip bir miktar bağımsızlık korunmasına yardım edebilir. Yine de kaçınılmaz olan karşısında yalnızca mütevazı bir savunmadır. Genellikle yaşlı bireylere yükleme evresi gerekmeksizin günlük 3 ila 5 gram kreatin almaları öneriliyor ki bu genellikle gençler için tavsiye edilen protokolden oldukça farklı. Kreatin, kırmızı et ve balık gibi gıdalarda doğal olarak bulunsa da yalnızca beslenme yoluyla yeterli miktarda almak günde yaklaşık 1 kilogram dana eti tüketmeyi gerektirir ki bunu çok az kişi başarabilir. Tam da bu noktada takviyeler devreye giriyor. Örneğin Optimum Nutrition'ın mikronize kreatin monohidratı yüzey alanını 20 kat artıracak şekilde rafine ediliyor Bu da kreatinin daha kolay çözülüp emilmesini sağlıyor ve özellikle sindirimi eskisi gibi olmayan yaşlı yetişkinler için daha da önemli hale geliyor. Kreatinin güvenliği yüzlerce çalışma ile onaylanmış durumda ve yaşlılar uzun süre boyunca kullansalar bile endişe edecek pek bir şey yok. Son araştırmalar, kreatinin yalnızca fiziksel güç değil, hafıza ve bilişsel işlevde de iyileşmeler sağlayabileceğini, yıllar geçtikçe yalnızca fiziksel değil, bilişsel kapasitenin de bir miktar korunabileceğine dair küçük ipuçları veriyor. Bu altı önemli besini bir araya getirmek, tek bir vitaminin sağlayabileceğinden çok daha güçlü bir etki yaratır. Onları kaslarınız için güvenilir bir destek ekibi olarak düşünebilirsiniz. Her birinin sizi güçlü ve hareketli tutmak için ayrı bir görevi vardır. Eğer bazı besin maddelerinde eksiklik yaşıyorsanız, takviyeler yardımcı olabilir. Ancak mümkün olduğunda bu besinleri tam gıdalardan almak en iyisidir. Renkli sebzeler, meyveler, yağsız proteinler, kuru yemişler, tohumlar ve tam tahıllardan zengin öğünler, kas sağlığınızı desteklemek için birlikte çalışan gerekli vitaminler ve diğer faydalı maddeleri bir araya getirir. Eksiklikler yaşanabilir. Fakat önce besine odaklanmak size en geniş faydaları sağlar. Kasları korumak sadece fit görünmekle ilgili değildir. Bağımsızlığınızı sürdürmek, düşme riskinizi azaltmak, metabolizmanızı hızlandırmak ve yaşlandıkça vücudunuzun bu altı besine olan ihtiyacını karşılayarak genel sağlığınızı desteklemekle ilgilidir. Sonradan hiçbir miktar para, hareket kabiliyetinizi ya da özgürlüğünüzü yeniden satın alamaz. Bu yüzden beslenmenizle şimdi ilgilenmek geleceğiniz için size kazanç sağlar. Eğer bazı besin maddelerini kaçırıyor olabileceğinizden şüpheleniyorsanız, doktorunuzla görüşerek test yaptırabilir ve size uygun takviyeleri bulabilirsiniz. Etkili beslenme alışkanlıkları edinerek yaşla beraber gelen tipik kas kaybını yavaşlatabilir ve canlılığınızı, gücünüzü daha uzun süre koruyabilirsiniz. Hangi yaşlılık sağlığı konusunu bir sonraki makalemizde ele almamızı istersiniz? Yorumlarda bize yazın. Geri bildiriminiz, ister eklem sağlığı, ister hafıza desteği, ister kalp sağlığı veya başka bir ilginiz olsun, gelecekteki yazılarımızı yönlendirmemize yardımcı olur. Burada ilginizi çeken bir takviye oldu mu? Bu vitaminlerden herhangi birini kullanarak fark edilir bir yarar gördünüz mü? Lütfen sohbete katılın ve deneyimlerinizi aşağıda bizimle paylaşın. Görüşlerinizi okumak için sabırsızlanıyoruz. Soruma yanıt verin.